Merhabalar, ben Altuğ Dayıoğlu, RePie Portföy Yönetimi Genel Müdürüyüm. Bu videomuzda size alternatif yatırım fonlarından içerisinde en önemli olanı girişim sermayesi yatırım fonlarını anlatacağım. Girişim sermayesi yatırım fonu nedir? Amacı nedir? Aslında şöyle bir derlemek lazım. Girişim sermayesi yatırım fonları bizim gibi portföy yönetim şirketleri tarafından kurulan, nitelikli yatırımcıların içine yatırım yapabileceği ve bu birikimleri ve bu tasarrufları kendi profesyonel kadromuzla küçük ve orta ölçekli şirketlere onları büyütmek amacıyla yatırım yaptığımız bir enstrümandır. Bu fonlar yatırımlarını uzun vadeli biçimde yaparlar ve buna bağlı olarak da yatırım yaptıkları şirketleri yakından takip ederler. Peki neden girişim sermayesi yatırım fonları çok kıymetlidir, çok önemlidir? Çünkü girişim sermayesi yatırım fonları büyüme ihtiyacı olan, sermaye ihtiyacı olan ve bu anlamda profesyonel desteğe ihtiyaç duyan pek çok sektördeki küçük şirketin bir sonraki aşamaya geçmesine destekler. Girişim sermayesi yatırım fonları genellikle teknoloji ağırlıklı alanlara yatırım yaparlar. Bunun sebebi ise buradaki büyüme potansiyelinin ve buradaki karlı çıkış imkanının çok daha yüksek olmasıdır. Bunun dışında tabii ki girişim sermayesi yatırım fonları gerek ticari tarafta gerek hizmet sektöründe belli bir büyüklüğe ulaşmış, sermaye ya da sermaye benzeri yardımlara ihtiyaç duyan şirketlere de yatırım yapabilirler. Buradaki temel amaç bu şirketlerin finansallarını rahatlatıp onları büyüme aşamasında bir sonraki noktaya taşıyabilmek ve gerekirse bizim de halka arzlarla onlardan çıkış yapabilmemizi desteklemektir. Girişim sermayesi yatırım fonları belli bir süreyle kurulurlar. Bu kuruluşları zaten fon ihraç belgesinde yazılır. Peki girişim sermayesi yatırım fonlarına yatırım yapmanın avantajı nelerdir? Bunu da söylemekte büyük fayda var. Öncelikle girişim sermayesi yatırım fonları küçük yatırımcıların yatırım yapamayacağı yüksek gelişim ve yüksek büyüme potansiyeline sahip halka açık olmayan şirketlere yatırım yapma imkanı sunar. Bu şirketler fonu yöneten portföy yönetim şirketlerinin profesyonel ekipleri tarafından sürekli titizlikle incelenir ve uygun değerlendirmelerle sermaye ya da sermaye benzeri enstrümanlarla desteklenirler. Bu sayede yatırımcılar kendi başlarına tespit edemeyecekleri veya bilgiye erişemeyecekleri pek çok değerli yatırım fırsatına girişim sermayesi yatırım fonları aracılığıyla erişmiş olurlar. Peki girişim sermayesi yatırım fonlarının vergi avantajları nelerdir? Bunu iki yatırımcı tipi açısından incelemek en doğru şekilde ifade etmeyi gerektiriyor. Birincisi bireysel yatırımcılar, ikincisi ise kurumsal yatırımcılar. Şimdi bireysel yatırımcılar açısından aslında yatırım avantajlarını anlattık. Vergi avantajları ise bir o kadar daha büyük. Ne demek istiyoruz? Siz bir bireysiniz, bir girişim sermayesi yatırım fonu aldınız. Bunun karşılığında şirketin karından bir miktar temettü ödemesi aldınız. Bu temettü ödemesinde herhangi bir stopaj uygulaması olmaz. Benzer biçimde vade sonunda altıncı yıl, yedinci yıl, sekizinci yıl fonun ihraç belgesinde hangi dönem ifade edildiyse orada elde ettiğiniz gelirler herhangi bir gelir vergisi matrahına dahil edilmez ve benzer biçimde stopaj da kesilmez. Bu bağlamda bireyler aslında vergisiz bir kazanç elde ederler. Kurumsal yatırımcılar açısından vergi avantajını iki boyutta incelemekte büyük fayda var. Birincisi giriş esnasında, ikincisi ise çıkış esnasında.
Giriş esnasında siz herhangi bir girişim sermayesi yatırım fonuna yatırım yaptığınızda bu yatırım tutarı kadarlık vergi matrahından indirim yapabilirsiniz. Bunun tebliğde belirtilmiş limitleri var. Bu limitlere baktığımızda yıllık karın yüzde onu, öz sermayenin ise yüzde yirmisi kadarlık bir tutara tekabül etmekte. Çıkış esnasında baktığımızda ise iki tip yatırım avantajı söz konusu. Birincisi, şirketler olarak size yatan temettü tutarından siz herhangi bir stopaj kesintisi ya da herhangi bir kurumlar vergisi matrahı ödemeyeceksiniz. Dolayısıyla bu çok büyük bir avantaj. Girişim sermayesi yatırım fonunu sattığımız durumda ise burada oluşacak kazanç tamamıyla kurum kazancı olmakta ve buna bağlı olarak da kurumlar vergisi ödemesi oluşmamakta. Girişim sermayesi fonlarına yatırımlar sadece bireysel yatırımcılar için değil, kurumsal yatırımcılar için de büyük avantajlar sunar. Kurumsal yatırımcılar yıllık vergi matrahlarının yüzde onuna kadar olan kısmı G S Y F yatırımları aracılığıyla indirerek matrahta aynı oranda vergi avantajı sağlayabilirler. Ayrıca bu şirketlerin G S Y F yatırımlarındaki değer artışları matraha dahil edilmez. Bireysel yatırımcılarda olduğu gibi temettü ödemelerinde ve iki yıl sonra yapılan fon iadesi şeklindeki çıkışlarda kurumlar vergisi yükü oluşmaz. Üçüncü kişilere satış ise kurumlar vergisine tabidir. Ayrıca iki yıl süreyle elde tutulan kazançların yüzde ellisi vergi istisnası kapsamında indirimli olarak hesaplanır.